Bana küfür eden bir erkeğe nasıl karşılık vermeliyim?
Ee, canımın içi güzel yüzlüm. İşte kabadayıların olmaması, eksik olması, yetersiz olması böyle sorun meydana getiriyor. Senin gibi dünyalar güzeli melek gibi bir kız bunu söyleyecek, diyecek ki şu adam bana küfretti. Kabadayıya bunu söyleyecek. Kabadayı da onu tutun, gö- yakasından tutup götürüp karakola teslim edecek.
Evet.
Değil mi? Karakoldaki kabadayı polisler de ona küfrün ne demek olduğunu öğretecekler. Yani durumdan vazife çıkarması lazım polis.
Evet.
Bak, polisin durumdan vazife çıkarması lazım. Kabadayının durumdan vazife çıkarması lazım. Mesela senin gibi nur gibi bir genç kıza birisi saldırdığında o kabadayının dünyası kararır. Yani çok büyük bir olaydır. Yani onu öldürmeye teşebbüs etmiş gibi bir şey. Bir delikanlıyı. Asla yanına bırakmaması lazım. Kanunla, hukukla, ilimle, irfanla, yani anasından emdiği sütü burnundan getirmesi ve fitil fitil bunun burnundan getirmesi gerekir. Defalarca. Ama kanun ve hukuka uygun olarak, kanunla, hukukla. Dolayısıyla bir genç kızın kendini savunmasına bir şey olmaz. Sana yapılan hakaret senin yanındaki bütün delikanlılara yapılmıştır. Kabadayılara yapılmıştır. O de doğrudan kendi meselesi olarak alacak onu. O hakaret sana gelmez. Oradaki kabadayılara yapılmıştır, delikanlılara yapılmıştır. Onu kendi meselesi olarak alacak o. Sana niye gelsin o? Muhatabı sen değilsin, onlar olur muhatabı. Ve kanunla, hukukla da gereği yapılır.